Company Y D S Academy Language School, Mister Yücel Yılmaz.
İngilizce eğitiminde yerelden ulusala açılan marka Y D S Akademi, Uluslararası E R A Kalite Ödülünü ülkemize getirmenin onurunu yaşıyor.
Y D S Akademi, Balıkesir Merkez ve Edremit, Ankara, Bursa, İzmir, Çanakkale ve Manisa'da aynı kalite ve güvenle İngilizce eğitiminde beklentilerinizin ötesinde hizmet sunuyor.
Sarımsaklı'da bir eğlence mekanında sahne alan Bengü'ye müzik dünyasının ünlü D J'yi Erdem Kınay da eşlik etti. Sevenleriyle buluşan ünlü pop sanatçısı Bengü, yeni single'ında yer alan şarkıları da seslendirdi. Konserin düzenlendiği mekanı hınca hınç dolduran binlerce hayranına unutamayacakları bir gece yaşatan Bengü ve Erdem Kınay dinleyicilerden tam not aldı. üç saat sahnede kalan Bengü, Ayvalık'ta olmaktan duyduğu memnuniyeti dile getirdi.